Biber yemeği yapacağız arkadaşlar. Kavurma, biber kavurma diyoruz biz buna. Şöyle biberlerimizi ayıkladık, güzelce yıkadık. Tavamızı aldık. Hiç ne yağ kattık ne bir şey. Bir iki diş sarımsak attık içine. Şöyle bunları şöyle bir ateşte közler gibi şu şekilde biraz bir çevireceğiz. Biberlerimiz şöyle birazcık suyunu çekti. Bunu bir adet de patlıcanımız vardı. Patlıcanımızı da biberlerimizin büyüklüğünde doğradık. Şimdi bunun içine yağımızı koyuyoruz. Yeterince yağ koyuyoruz arkadaşlar. Hemen hemen bir çay bardağına ben eksik. Yarım çay bardağına geçiyor biraz ama tam dolu değil. Ölçümüz de bu. Şimdi bunun üstüne biraz da tuzunu atalım. Çay kaşığı kadar falan tuz. Bunu pişmeye bırakalım. Arkadaşlar biberimizi kavurduk. Şu şekilde. Çok lezzetli oluyor. Böyle deneyin. Şöyle bir servis yapalım. Bunun üstüne sarımsaklı yoğurt, yoğurt sarımsaklamanız da gerek yok. İçinde zaten sarımsak bolca kullandık. Şöyle isteğe göre domates sos da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Bir de bu şekilde deneyin ve tadına bakın.